Ee, çevreden çok fazla istek vardı. Niye güzellik sektörüne girmiyorsun? Ee, sen bunu hakkıyla yaparsın deniliyordu.
Evet.
Evet, sonra daha sonrasında başladım. Değerli hocalarım sayesinde, İstanbul'daki hocalarım sayesinde buraya eğitim merkezi açmaya karar verdik. Yaklaşık bir sene oluyor açılışımızla beraber. Güzellik sektörü bitmeyen bir sektör. Güzel dönüşler alıyoruz. Sadece Edirnelilerin değil, Batı Trakya Türklerinin, Yunanistan, Bulgaristan olsun, çevre il ve ilçelerden talepler çok fazla. Biz çok memnunuz dediğim gibi, çünkü bu bitmeyen bir sektör, bitmeyen bir iş dalı. Hizmet vermekten, eğitim vermekten son derece memnunuz. Ben eğitimlerimi İstanbul'da aldım. Gerçekten ciddi bir süreçti, yorucu bir süreçti ama şu anda onların ayağına geldi. Sadece evden kalkıyorlar, geliyorlar. Edirne gibi küçük bir yerde merkezimize gelip eğitimlerini alıyorlar. Şöyle de bir fark var. Biz Edirne'de bilinen insanlarız. Bilindiğimiz için çok daha fazla titizlikle çalışıyoruz.
Evet.
Her gece neredeyse burada mesai yapıyoruz ki daha fazla ne verebiliriz, neler yapabiliriz diye. Edirne'de demek ki böyle bir iş yeri, böyle bir hizmet verilebiliyor dedik. İlk adımı bizler attık. Gerçekten çok büyük bir emek istiyor. Ama biz kadınlar hangi yaşta olursak olalım, durumumuz ne olursa olsun her şeyi yapabiliriz.